Bu gluteus maximus. Bunu hemen çıkarıyorum. Ön taraftan bakarsak şurada gördüğümüz kas musculus iliacus, bu musculus psoas major. İkisi beraber birleşip burada musculus iliopsoas oluşturuyor. Bu en uzun kas sartorius. Bunu çıkarıyoruz.
Önden baktığımız zaman.
Medialden başlarsak şu gördüğümüz kas musculus gracilis.
Tamam.
Pes anserinus'ta sonlanıyor. Şu bölüm pes anserinus. Gracilis'in hemen yanında musculus adductor longus. Şu içte hemen medialinde musculus pectineus. Pectineus'un hemen yanında ise musculus iliopsoas görüyoruz tekrar. Şurası quadriceps femoris kası. Bu musculus rectus femoris, vastus medialis, vastus lateralis. Rectus femoris çıkarırsak içinde gördüğümüz kas vastus intermedius. Şimdi burada gördüğümüz kassa lateral tarafta tensor fasciae lata. Gluteus maximus'la beraber tractus iliotibialis oluşturuyorlar.
Şu beyaz yapı, evet.
Arka tarafa bakarsak gluteus maximus'u görmüştük. Bu da gluteus medius kası. Şu musculus piriformis. Bu musculus gemellus superior. Musculus obturatorius internus. Musculus gemellus inferior. Musculus quadratus femoris. Şimdi dıştaki hamstring kasına geçersek şu da adductor minimus'muş.
Adductor minimus.
Adductor minimus'muş. Dıştaki hamstring kasına geçersek lateral tarafta bulunan musculus biceps femoris. Şu gördüğümüz caput longumu, şuradaki alttaki ise caput brevesi. Bunu çıkartırsak iç taraftakilerde üstündeki görülen kas musculus semitendinosus, altta görülen kas musculus semimembranosus.
Tamam.
Bunları çıkarıyoruz. Çıkardığımız zaman altta görülen büyük kas adductor magnus. Şurası da hiatus adductorius açılan bölüm.
Tamam.
Adductor magnus'u buradan görebiliyor muyuz diye bakıyorum. Şurası da. Burası da adductor magnus kası. Bir ön bölüm var, bir arka bölüm var. Başka bir şey var mı uylukta?